Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bu güzel Sokak'ımız arkadaşlar ve bugün pes etmek hakkında konuşacağız yani gençler, bakalım. Ve yeni skin'e geçtim, gördüğünüz gibi kravat ya e, yeni skin'i editledim, skin'imi editledim. E, kravat falan ekledim ve koluna bazı efektler ekledim. Abi gel. Adam yan gidiyor. Ben onun setini bana hiç göstermeyecektim, biliyorsun değil mi? Abi. Abi lagdan dolayı dönüyor sandım adam ya. Of. Ama ben böyle bir şey görmedim ya. Lag'a nasıl sokayım server? Ne var geri zekalı, ne var? Al öldün. Al yani, bunu mu istiyordun? Ölmek mi istiyordun? Gel beni öldür dedin abi. Ne güzel demir chestplate'liği kaçırdık. Demir chestplate'li adamı kaçırdık. Neyse gençler, şuraya doğru devam edelim. O adamın yani demir chestplate'i çok lazımdı ya. Uf. Canım çok az kaldı abi. Buzla da kapışamadım zaten. Çok kötü oldu. Neyse hemen şöyle devam edelim gençler. Çubuğu da alalım. Ee, hop şunu aç. Aç. Al. Şunu da dörde al. Tamamdır gençler, video ben unutmayın. Bu arada videoyu ben stack demem karşım tamamdır. Vermiş olacaksınız yani gençler. Lütfen ama lütfen videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yani niye tekrarladım ben bilmiyorum ama tekrarlamak istedim açıkçası. Hemen şuraya doğru gidelim. Eee ve yorum da atmayı unutmayın gençler. Yani yorumlarınızı zaten ee, yorumlarınızı hepsini tek tek okuyorum. Zaten çok yorum gelmiyor. En fazla ee, otuz veya yirmi yani yorum geliyor. Ama buna da şükür yani, hiç yoktan iyidir abi. Buna da şükür, her zaman halinize şükredin yani. Ben eskiden aldığım altmış like'ı beğenmiyordum. Ama şimdi e, kırk like'ı zor görüyoruz yani, ne bileyim, e, özel bir durumda anca like alıyoruz. Neyse abi şuraya doğru devam edelim. Abi setimi sikeyim ben ama bu nasıl set ya? Abi o demir chestplate'liği kovalayacaktım ya. Salak gibi bıraktım o adam yüzünden. Gittim o adama daldım abi. Alt üstü bir yarım kalp, e, bir kalp yarım yarım veya bir kalp canım azalttı diye adama salak gibi sinirlendim ve şu an buraya çıkamıyorum. Sinir oldum iyice. Abi mal gibi oldum var ya, dur. Of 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 yavrum benim, sen nasıl bir chest'sin öyle, uf. Abi uf. Tamamdır. Şimdi şuraya doğru gidelim gençler. Ee, düşüyorum diye gençler falan diye oldu ama kusuruma bakmayın. Hop. E, tamam, adamlar yerde birbirini kovalıyor ve bir yemeği yerken diğer yemeği attım. Bunu nasıl yaptım ben de beceremiyorum. Ben de yani ben de bilmiyorum. Ben de beceremiyorum abi. İyice saçmalamaya başladım.
Bunu nasıl yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Yoksa hiç kırmayayım. Ee, neyse. Hemen şuraya doğru gidelim siz de. Bu arada dediğim gibi video beğenmeyi unutmayın yani. Videonun çoğu dilencilikle geçti ama artık yani kusura bakmayın, emeğimin karşılığını almak istemem yani. Ee, emeğimin karşılığını almak istemem. Ee, en doğal hakkım diye düşünüyorum ben. Neyse hemen şuraya doğru gidelim gençler. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu saklayın, emeğimin karşılığını tamamını vermiş olacaksınız yani. Hemen e, şunu aç. Tamam, diamond çıktı. Şu botu alacağım. Bot esprisini yapmayacağım, merak etmeyin. E, ve bu kaçıncı denemem bilmiyorum yani. Bayağıdır video çıkmıyor. Ee, çıkaramıyorum daha doğrusu. Bayağı yani P V P'm kötüleşmiş. C S G O'ya sardım. Hani C S G O'm da fazla iyi değil. C S G O'm fazla iyi değil ama yine de yani C S G O'da kendimi geliştirmeye baş, e, çalışıyorum. Yani Birkay, Gürkan, e, Göksel falan olsun oynuyoruz yani. Ee, hadi bakalım yani, umarım da bir maçı kazanırız. Dediğim gibi e, Göksel işte Göksel, Birkay, Gürkan falan olsun, Semih olsun, e, oynuyoruz. Ama yani e, daha geliştirme aşamasındayım gençler yani daha da daha gelişmiş değilim C S G O'da. Abi tier varmış. Tier ikiyi açmak istiyorum. Tier ikiyi açmak istiyorum. Oh shit. Baş çıktı ama olsun. Ee, kimle team olabilirim? Team. Team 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 team. Team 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 team. Abi. Oh shit. Abi. Abi. Lan. Abi yaktık. Tamam. Yaktık abi. Aynen aynen. <laughs> Abi lan ikisi bana daldı. Lan ikisi bana daldı. İhanet. İhanetinizi sikeyim. Abi neyse. Zaten konum kısaydı. Burada hemen burada bahsedeyim. Gençler şimdi pes etmek hakkında konuşacağız ve skinime ee, kravat eklettim. Yani şu gördüğünüz gibi kravat ekledim ee, ve sağ koluna efekt ekledim ancak bir yedide olduğum için gözükmüyor. Zaten bir sekize giren efekti görür. Neyse. Devam ediyoruz gençler. <clears throat> Bitiş yani yapamadım, özür dilerim, baskın yemiştim. Dediğim gibi yani e, pes etmenin hemen açıklayayım. Zaten kısa bir oyun sürmüştü.
Ee, şimdi gençler ben bu kanalımın durumunu açıkçası hiç beğenmiyorum. Yani dün e, dünkü izleyicilerle eski serisine e, üç saatte yirmi beş like yirmi altı like'ı zar zor buldu yani. Şu an kaç like olduğunu bilmiyorum çünkü yani şu an e, yani şu an saat e, beş buçuk gençler, yani on yedi otuz. Yani dediğim gibi dünkü video, yani bu kanal böyle devam edecek, e, biliyorum yani böyle bayağı bir e, aktiflik düşük devam edecek, e, ama ben pes etmeyeceğim. İlla ki bu kanalı toparlayacağımı düşünüyorum gençler. Zaten abone gelişi falan yavaşladı, like'lar da düştü, izlenmeler de düştü. Ama sıkıntı yok, ben pes etmeyeceğim. Neyse gençler, video ben size yorum ve like atmayı unutmayın bu videoya. Yani bir moral amaçlı sizden sadece bir like istiyorum. E, yorum veya abone istemiyorum. Siz yani istemiyorum dediğim şu an sadece en istediğim şey like gençler. Like'lar bildiğiniz üzere zaten para kazandırmıyor. Şu an en çok istediğim şey like. E, like atmayı unutmayın. Tabi videoyu beğenmediyseniz dislike atmaya hakkınız, yani dislike atmaya sahipsiniz. Hakkınız var. Neyse gençler, görüşmek üzere, bay bay.